Şimdi biz yoldayız, e, geliyoruz. E, yanında Serhat abim var seninle.
Merhabalar arkadaşlar, Taklitman T V kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet Dindar. Arkadaşlar bugün Instagram hesabıma gönderdiğiniz mesajlardan yola çıkarak Fatih Terim'in sesini taklit ederek bir GALATASARAYLI futbolcuyu arayacağız. GALATASARAYLI futbolcu dediğim altyapıda oynayan bir arkadaş. Ee, güzel bir şaka olacak. Umarım telefonu açarsa. Hep birlikte göreceğiz. Sizden ricam arkadaşlar, videoya geçmeden önce alt taraflarda bulunan abone ol butonuna bir kere basmanız ve videoyu beğenmeniz. Sizden bu ricam o kadar. Bak, başka bir şey istemiyorum. Sizden bunu istiyorum. Şimdi hazırsanız arayalım ve trollümüze başlayalım.
Alo.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba, iyi günler. Ben sizi on dakika sonra arasam olur mu? Şu an müsait değilim de fazla.
E, Ben e, Galatasaray Spor Kulübü eski teknik direktörü Fatih Terim Bey'in menajeriyim. Sizinle görüşmek istiyordum. Müsait değil misiniz? İki dakika.
Fatih Terim menajeri mi? Yok yok tabii şu an ya konuşabilirim. Sorun yok. Önemli değil. Öyleyse sıkıntı yok.
Bir saniye bekler misiniz?
Konuşabilirim. Tabii tabii bekliyorum.
Alo, iyi günler.
İyi günler. Hocam.
Ferhat sen misin yavrum?
Evet benim hocam.
Benim Fatih Hocam. Beni duyuyor musun?
Hocam ciddi misiniz siz? Çok mutlu oldum ya.
Ee, sağ ol yavrum, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun bakalım?
İyiyim hocam, şimdi antrenmandan çıktık, dıştaydım, ondan müsait değildim de kusura bakmayın, meşgul atmak zorunda kaldım.
Olsun, öyle şeyler olabilir. Aynı anda gider, aynı anda çıkar. Bunlar olur. Önemli değil bunlar. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi çok güzel hocam. Şimdi işte antrenmandaydık, akşam Antalya'ya maça gideceğiz.
Antalya maça.
Sizi sormalı. Evet hocam.
Sağ ol, teşekkürler. Valla biz de uğraşıyoruz. Yeni bir takım kurduk. Milli takım. Yani milli takım dediğime bakma böyle ee, mahalle takım, mahalle takımı gibi falan bir takım kurduk.
Evet hocam.
Yani senin gibi e, oyunculara da ihtiyacımız var. Seni de bu takımda görmekten e, şeref duyarım, mutluluk duyarım.
Hocam tabii ge- gelebilirim. Çok teşekkür ederim böyle bir teklif için. Ama benim iki senelik kontratım var hocam. Nasıl olacak o?
Yani e, kontratın önemi yok. Ben görüşürüm hocalarımla, e, kulüp başkanlarıyla. Seni gerekirse biz kendimiz de alabiliriz. Yani seninle görüşmemi sağlayan bizim bir aile dostumuz var. Seni önerdi. O yüzden seninle görüşmek istedim. Bir
Hocam çok teşekkür ederim. Valla çok mutlu ettiniz beni. Ben de sizinle çalışmaktan çok mutluluk duyuyorum. Çok gurur duyuyorum gerçekten hocam.
Şu an elim ayağım birbirine girdi, kusura bakmayın hocam. Ne dediğimi bilmiyorum fazla heyecandan.
Olabilir. Olabilir. İnsanlık hali olabilir. Heyecanlanmana gerek yok. Biz de insanız. Biz de sizin gibi insanlarız. Şimdi sen bizim e, takımımızda oynarsın. Senin mevkiin neydi?
Benim mevkim forvet hocam.
Forvet, anlıyorum. Şimdi anlıyorum.
Hı hı.
Şimdi bizim gerek sportif gerek kendi takımımızın içinde önemli insanlar var.
Evet hocam.
Seni de bu takımda görmekten şeref duyacağımızdan hiç şüphen olmasın. Fakat yani Galatasaray'la olan bağını bir an önce bitirmen lazım. Bitirebilir misin?
Hocam bitiririm, hiç sorun yok yani, sizin gibi güzel bir insanla çalışmak benim için mutluluk ve gurur verici bir şey. Sizinle başlamak bu işe gerçekten mükemmel olur yani.
Çok
Altyapıdayım şu an ama yani gerçekten.
güzel. Güzel güzel. Şey güzel, çok güzel. Bir saniye. Şimdi biz yoldayız. E, geliyoruz. E, yanında Serhat abim var seninle. Bir görüşelim dedik. Müsait misin? Alalım mı seni?
Serhat, Serhat Ulusoy mu hocam?
Serhat abi tabi tabi. Onunla beraberiz biz, seni de alalım istiyorsan.
Tabii hocam, sorun yok. Siz neredesiniz, ben gelirim yanınıza.
Biz şu anda Nişantaşı'ndayız. Serhat abim de buraya gelecek. İstersen sen de gel buraya. Gelebilir misin?
Tabii hocam gelirim, hiç sorun yok. Ben şimdi hazırlanıp çıkarım hemen.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Sen iki dakika sonra e, evden çıkabilir misin? Biz seni kapıda alalım.
Hocam ben şu an tesisteyim, çıkarım. Ben sizin yanınıza gelirim, hiç sorun yok.
Beni duyuyor musun? Ben YouTube kanalı Taklitman T V.
Ya şaka mısın sen ya?
Kardeşim e, Serhat abim var ya, o seni çok seviyor. Sana bir şaka yapmamı söyledi. Ben de sana şaka yaptım.
Sen ciddi misin ya?
Hakkını helal et kardeşim.
Hakkını helal ettim bak abi ya. Allah. Nasıl mutlu olmuştum Fatih Terim'le konuştum diye.
Oğlum o kadar üzü...
Yapmayın böyle şeyler ya.
Oğlum ağlıyor mu? Ne yapıyorsun oğlum?
Yok yok.
<laughs> İyisin değil mi?
O kadar ya mutlu oldum, iyiyim, sorun yok da. Ulan Serhat abi.
Ee, ya Serhat abi seni çok seviyormuş. Sevdiği için de sana böyle...
Ya ben de Serhat abi çok seviyorum ya. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Ha, ben e, haftaya maça geleceğim. Arenaya gelince görüşürüz artık seninle. İzliyor musun maçta? Sen geliyor musun tribüne?
Tabii tabii geliyorum.
Bana bir tane form, bana bir tane o zaman e, forma ayarla.
Görüşelim orada inşallah.
Gomez'in formasını ayarla bir tane bana.
Tabii. Tamam ayarlayayım.
Eyvallah kardeşim.
Ben, ben şeyi geçen bir videonu izledim. Ethem'i aramışsın.
Aha.
Neyse artık.
Ben atı- bunu atacağım ama sorun olur mu? Bu şu anda videodayım, atayım mı bu videoyu?
Ya
İzin olur mu?
a- atmasan çünkü o kadar şey yaptım Galatasaray kulübünden ayrılmak falan.
Oğlum ben şey videoyu paylaştım lan. Şey video neydi oğlum? Sabahtan beri bak burada video çekiyorum. Kurban olayım. Senin ismini isim, ismini şey yapmam, ismini geçirmem videoda. Söz.
Ha, tamam o zaman ismimi geçirmeyeceksen paylaşabilirsin. Tamam.
Tamam. Tamam tamam.
Hakkın.
Tamam adamsın, adamsın. Adamın dibisin. Bu arada bak e, telefon numaram benim bu, kaydet. E, Gomez formasını ayarla, geleceğim.
Tamam.
Gelince görüşürüz, tamam mı?
Tamam görüşürüz.
Adamsın lan, adamın dibisin ya.
Ya ye- yemin ediyorum sana var ya duştan çıktım şimdi götümde havlu var. Havluyla konuştum.
<laughs> Lan adamın dibisin ya.
O derece heyecanlandım yani.
Adamın dibisin, adamın dibisin. Ben yakında ileride seni göz, gö- şey yaparım ya, görüştürürüm. Oğlum Fatih Hoca gelir illaki oralara, bu yerlere. Görüşürsün o zaman. Dersin hocam, hocam sizin yüzünüzden beni trollediler falan dersin o zaman. Anlatırsın. <laughs> Anlatırsın, benden bahsedersin. Tamam kardeşim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Tamam.
Yayınlıyorum bak, tekrar soruyorum. Videoda da burada söylüyorum. Duyuyorsun.
Tamam yayınla. Yayınla yayınla tamam.
Tamam eyvallah. Söz veriyorum, ismini geçirmeyeceğim. Adamın dipçisin. Görüşmek dileğiyle. Çok sağ ol kardeşim.
Görüşürüz. İyi günler.
Sağ olasın. Görüşürüz inşallah. Arkadaşlar ilk kez güzel bir insan çıktı. Harbi güzel bir insan çıktı. Ne küfür etti, ne bela etti, ne de yani biraz üzüldü ama sıkıntı yok. Sonuçta küfür etmedi. Ona çok sevindim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz, daha çok bu tarzda video gelmesini istiyorsanız alt taraflarda yorumlarda belirtin. Beni Instagram hesabım Taklitman T V'den takip edip bana yapmamı istediğiniz yapmamı yapmamı istediğiniz şakaları söyleyin, ben de yapayım. Konuşamadım. Sizi çok seviyorum. Umarım bir dahaki videoda da daha farklı bir içerikle beraber oluruz. Ayın yirmi ikisinde kamera oluyorum. Ondan sonra artık dışarıda çekimler olmaya başlayacak. Çok sıktım. Çok sıktım değil mi? Çok sıktım. Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Esen ve mutlu kalın. Bay bay.